Merhaba. Podbul olarak Amerika'daki üretim tesislerimizle tüm dünyaya baskı hizmeti sunuyoruz. Etsy, Walmart, Amazon, eBay, Shopify, WooCommerce gibi birçok platformla entegre bir şekilde çalışarak işinizi büyütmeniz için buradayız. Nasıl mı? Siz sadece tasarımlarınızı hazırlayıp sistemimize yüklüyorsunuz. Sonrasında biz devreye giriyoruz. Tişört, sweatshirt gibi tekstil ürünlerinin yanı sıra dekoratif ürünler ve poster baskılarımız da mevcut. Sipariş geldiğinde ürünlerin baskısını bir ila üç iş günü içinde tamamlıyor ve doğrudan müşterinize gönderiyoruz. Stok maliyetleri, baskı süreçleri veya kargo ile uğraşmanıza hiç gerek yok. Siz sadece satış ve pazarlamanızla ilgileniyorsunuz. Gerisini biz hallediyoruz. Üstelik sistemimize kayıt tamamen ücretsiz. Biz de sizinle birlikte kazandığımız bir iş modeli sunuyoruz. Daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edin ya da sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşın. Podbul ile e-ticarette fark yaratın, birlikte kazanalım.